w w w nokta türkiye nokta gov nokta t r adresinden E-Devlet kapısına giriş yapıldıktan sonra arama kısmına Erasmus ve E S C başvuruları yazarak başvuru sayfası bulunabilir. Daha sonra gelen sayfada sağ üst köşede yer alan Yeni Başvuru butonuna tıklanarak başvuru başlatılır. Ankara Müzik ve Güzel Sanatlar Üniversitesi'nin aktif ilanları bulunarak ilgili ilana başvurunuzu başlatınız. Seçim takvimi, başvuru koşulları ve gerekli bilgilendirmeleri okuyup ilgili kutucuğu işaretleyerek başvurunuza devam ediniz. Kimlik bilgileri, iletişim bilgileri, lise mezuniyet bilgileri, öğrencilik bilgileri ve değişim programı bilgilerini güncelleyerek başvurunuza devam ediniz. Yabancı dil bilgilerinin sorulduğu ekranda bu aşamada herhangi bir yabancı dil bilgisi kaydetmek istemiyorum seçeneğini seçerek devam ediniz. Diğer belgeler kısmında eğer herhangi bir belge yükleyecekseniz ilgili belgeyi yükleyerek kaydet ve ilerle butonuna basmalısınız. Herhangi bir belge yüklemeyecekseniz direkt kaydet ve ilerle butonuna basarak devam edebilirsiniz. Bir sonraki ekranda bölüm, seviye ve sınıfınıza uygun üniversiteler arasından tercihlerinizi oluşturmalısınız. Ön izleme aşamasında başvurunuzu gözden geçirebilir ve güncellemeler yapabilirsiniz. Ön izleme aşamasından sonra sayfanın altında yer alan başvuru butonuna basmayı unutmamalısınız. Başvuru tarihleri içerisinde başvurunuzu güncelleyebilir veya iptal edebilirsiniz.